Almazsa gitmezsek ne olur abi dışarı?
Ne olur abi? Bütün sokağı toplarım buraya.
Tamam çağır abi, biz buradayız.
Çağırırım abi.
Çağır abi.
Çağırırım. Sıkıntı yapıyor.
Sen bir kere bu abimin sözü bitmeden ne istediğimizi anlamadan bize dedik ya.
Abi ne istediğini anladım. Ne ayaksınız, ne şeysiniz abi. Şimdi ben 95'ten beri buradayım. Çağırsam bütün milleti buraya toplarım başınıza.
95'ten beri.
Şu kasayı bir aç dayı ya.
Çorbacı mıdır bu ya?
Şu kasayı aç da işimizi halledelim.
1905'ten beri. 90.
Çıkmazsa ne olacak?
Abi çıkmazsa şimdi bir dışarı
Kapıyı içeriden kilitleriz, çıkmaz.
Kapıyı içeriden mi kilitliyormuş?
çıktım, bir sürü insan toplarım buraya. Haracı kimseye vermem abi.
Vereceksin abi. Abi.
Şu kasayı
Vermem abi.
Şu kasayı aç.
aç ya.
Kasa, bırak abi kasaya ya.
Kasayı aç. Hayır bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lan şaka yaptım. Vallahi dayı dur dur vallahi şaka yap. Lan. Arkadaşlar bugün bir arkadaşımızın yorumlarda yazdığı yorumu gerçekleştireceğiz. Keupstrasse'deyiz ve Keupstrasse'de bir dükkana girip haraç isteyeceğiz. Bir yorum vardı, gözüme battı.
Ha o neydi la öyle?
Bir tanesi dedi ki eğer dedi yiyorsa dedi Keupstrasse'ye gidin dedi, Köln'de dedi haraç isteyin bir dükkandan. Şimdi biz de gözümüze bir dükkan kestireceğiz. Bugün Keupstrasse'de bir dükkana girip haraç isteyeceğiz arkadaşlar.
Evet. İnşallah sağ salim eve gitmek istiyorum.
Bugün dananın kuyruğu kopacak yani. Ya haracımızı alacağız ya da iyi bir dayak yiyip çıkacağız.
Ben hacıya uyuyorum. Hacı ne diyorsa o.
Hadi Allah nasip ettiyse şimdi bir dükkan kendimiz gözümüze.
Bir helalleşelim ki önce sen ne istiyorsan.
Tamam kardeşim, Allah'a emanet ol.
Hadi şimdi tamam.
İyi çocuktun zaten, hiç sevmiyordum seni.
Ben de seni sevmiyordum. Allah'ın kele yürü.
<laughs> Hadi gel. Buraya gir.
Nereye?
Buraya gir. Gir gir.
Oğlum çeyizci burası.
Lan oğlum gir.
Sen gir gözüm. Müşteri var orada.
Merhaba, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Merhaba, selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Burası güzelmiş ha.
Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam, hoş geldiniz abi. Nasıl yardımcı olabilirim abi?
Birazdan bir konuşalım dayı.
Konuşalım abi, yardım edilecek bir şey varsa yardımcı olalım.
Ona benim arkadaşım karar verir.
Buyur abi, nasıl yardımcı olayım?
Müşteriler gitsin de seninle bir özel konuşmamız lazım bizim.
Tamam abi.
Bu dükkan sana mı ait abi?
Bana ait abi, biz çeyizciyiz, eksport çeyiz işi yapıyoruz.
Kaç yıldır yapıyorsun abi?
Abi 2010'dan beri yapıyorum ben bu sokaktayım.
Çüz.
Söz, danke. İşte milleti evlendiriyoruz.
Sevap işliyorsun.
Evet, sevap işliyoruz abi.
Şimdi bu sevabın...
Millete yardımcı oluyoruz abi.
Evet, evet.
Burada çeyizlik için geliyorlar aileler. Burada
Bu sevabın şimdi bir karşılığı olacak.
nasıl abi?
Kaç yıldır buradasınız?
Abi 2013'ten beri buradayım. Bu sokaktayım. Yani bu işi yapıyorum. Ha 1995'ten beri de Almanya'dayım. Bu sokakta, buralardayım ben.
Evet.
İşler iyi mi?
İyi şükür, hamdolsun. İyi.
Var mı bir sıkıntı, bir
Kazanıyorsun, iyi güzel.
Yok abi.
dalaşan, ses çıkaran falan var mı buralarda?
Yok abi, iyiyiz. Çok şükür.
Şimdi bizim Maganda Bilal var. Bilmiyorum, tanıyorum Bilal abi.
Bilal abi Maganda.
Maganda.
Buralara genelde o bakıyor.
Evet.
Bizi buraya senin yanına yolladı. Dedi Orada dedi bir çeyizci kardeşimiz var.
Evet abi.
Olur da yarın bir gün dedi başına bir iş gelir. Bize ihtiyacı olabilir koruma sağlama açısından.
Nasıl oluyor abi o koruma?
Ha şimdi şöyle abi, bize aylık belli bir, artık buna ne dersin bilmiyorum, yardım mı dersin? Genelde halk arasında haraç diyorlar da biz haraca karşıyız.
Abi öyle bir şey ben hiç duymadım. Nasıl oluyor öyle?
Ya şimdi sen bize aylık belli bir, değil mi kardeşim?
Biz gittikten sonra bu kaydı silersin. Bizim burada gözükmememiz lazım. Kamera kayıt mı oluyor sürekli?
Tamam. Evet, kayboluyor silerim abi.
Sizin bana. Aynen.
Evet.
Sen şimdi aylık ne kazanıyorsan bunun bir %10'unu hani koruma amaçlı seni bizim
Abi şimdi tamam da yani şimdi beni yalnız mı şey yaptınız? Ben şimdi burada 95'ten beri herkes beni bu sokakta tanıyor abi. Şimdi bütün milleti çağırın bak. Ben böyle şeylere gelemem abi.
kimi çağırırmış arkadaş?
Ne bileyim işte 95'ten beri buradayım diyor.
Abi yani beni yalnız mı şey zannettiniz ya?
Çorbacı gibi hani.
Şimdi siz benden bir şey mi istiyorsunuz abi? Ben kazandığımı size mi vereceğim?
Aydın abi.
Kardeşim buyur.
Aydın abi paketi gönderdik biz paketi.
Canım benim.
Tamam mı?
Abi vallahi ben biliyorum
Tamam tamam.
Paketi teslim ettik abi.
paket işinde yani ben de çağırırım yani benim de paketlerim olur.
Daha istediğini çağırabilirsin. Buraya istediğini çağırabilirsin. Hiç sorun değil. Bizi burada iki kişi gördün diye cıvata sandın herhalde.
Abi, yok ya, yok siz de beni yalnız mı gördünüz?
Evet, o yüzden geldik.
Şimdi abi aylık belli bir sevap karşılığı diyelim.
Çok siler.
Sizin isteyeceğiniz sevap karşılığında.
Abi biz sevaplarımızı camilere veriyoruz zaten abi.
Tam klasik cevaplar.
Ben anlatamıyorum herhalde ya.
Hep aynı cevaplar var.
Abi biz sevapları yetimlere veriyoruz. Durumu kötü olanlara veriyoruz yani camiye veriyoruz abi. Nasıl size yardımcı olabiliriz? Siz ne demek istiyorsunuz?
Siz ne anlatmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar?
Bu arkadaş kim?
O ben yok yetkili benim abi.
Yetkili eleman bu arkadaş mı?
Tamam o zaman. Seninle muhatap olalım biz.
Beraberiz abi, beraber çalışıyoruz.
Tamam.
Abi şimdi şöyle söyleyeyim ben size. Biz buraya açık açık haraç almaya geldik.
Haraç mı?
Evet abi.
Abi ben abi kim yolladıysa yollasın ben haracı kimseye vermem abi.
Bilal abi yolladı bizi.
Ben 2013'ten beri buradayım. Helalinden kazanıyorum. Ben kimseye bir kuruş verecek şeyim yok.
Ya biz şimdi helali falan karıştırdık mı ya? Bir helal harama mı girdik?
Siz ne ayaksınız abi?
Arkadaşlar dışarı çıkın, polisi aramak zorunda kalmayalım. Bir tatsızlık yaşamayalım.
Ara abi, polis ara. Hangi polis arıyor? Ara.
Ne ayaksınız abi ya? Ne haracı ya? Biz kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz?
Abi bundan sonra burada her ay haracımızı vereceksiniz.
Abi siz kimsiniz ya? Ben burada
Bilal kim abi?
He?
şimdi dışarı çıkarsam var ya bütün
Bilal kim?
Bilal.
komşuları toplarım size ya.
Bilal. Abi gözünün yağını bir daha bizi tehdit etme.
Abi siz tehdit ediyorsunuz.
Bir daha bizi tehdit etme.
Ne haracı abi ya?
Bilal abi sor.
Biz öyle haraç maraç öyle şey lafları artık duyduk abi ya.
Bak sinirleniyorum ben.
Abi sinirlenecek bir şey yok abi. Gidin başka yerde sinirlenin. Burası iş yeri abi. Biz burada ekmeğimizi helalinden kazanıyoruz.
Beyler burası iş yeri. Lütfen dışarı alalım sizi.
Almazsa gitmezsek ne olur abi dışarı?
Ne olur abi? Bütün sokağı toplarım buraya.
Tamam çağır abi, biz buradayız.
Çağırırım abi.
Çağır abi. Sen bir kere bu abimin sözü bitmeden, ne istediğimizi anlamadan bize...
Çağırırım, sıkıntı yapıyor. Abi ne istediğini anladım ki zaten.
Biz senin müşterin miyiz abi? Müşteriniz. Hani müşteri helal helal haramdan bahsediyorsun daha bizim...
Abi müşteri tabii müşteri eşya istiyor abi. Siz başka bir şey istiyorsunuz ya.
Ne istiyoruz abi biz?
Ne bileyim ne istiyorsunuz abi.
Şu telefonu bırakır mısın birader?
Ne istiyoruz biz?
Ne bileyim ne istiyorsunuz abi? Kendinize göre bir şey kurmuşsunuz size.
E tamam bu sor bakayım ne istiyor anlamadık ya.
Ne ayaksınız, ne şeysiniz abi? Şimdi ben 95'ten beri buradayım. Çağırsam bütün milleti burada toplarım başınıza.
95'ten beri.
Şu kasayı bir aç dayı ya.
Çorbacı mıdır bu ya?
Şu kasayı aç da işimizi halledelim.
1905'ten beri.
Siz dalga mı geçiyorsunuz
Abi ne
93'ten beri.
ya? Kasayı aç filan.
kasası abi ya? Ben kasaya kimseye açtırmam abi. Canımı alırsın, kasamı alamazsın.
Abi ben yani
Kasam namusum benim.
Beyler, lütfen dışarı.
Çıkmazsa ne olacak?
Abi çıkmazsa şimdi bir dışarı
Kapıyı içeriden kilitleriz çıkmazsa.
Kapıyı içeriden mi kilitliyormuş?
çıktım, bir sürü insan toplarım buraya.
Kurtlar Vadisi'ni izlemiş arkadaş akşam, dün akşam oradan kalmış.
Siz de misiniz o zaman abi?
Biz Deli Yürek'te kaldık en son.
Deli yürek beni ilgilendirmez abi. Ben burada sorumluyum. Ben deli yürek böyle tanımam.
Abi bu ne Deli Yürek tanımıyorum ki.
Şimdi yıkalım mı dükkanı, onu istiyorsunuz?
Abi istersen yıkın bakalım nasıl olacak abi. Bu işler öyle mi oluyor? Biz öyle bakacak mıyız size?
Niye bakmayacaksınız? Biz burayı yıkamak istiyoruz.
Ya siz yıkacaksınız, biz de size mi bakacağız?
Siz kafayı mı yediniz?
Evet.
Abi
Arkadaşlar yetkili
Siz
size ben
bize bence.
doktor musunuz?
haracı kimseye vermem abi.
Vereceksin abi.
Kim gelirse gelsin.
Abi vereceksin.
Vermem abi.
Vereceksin abi.
Vermem abi ya.
Abi vereceksin ya.
Kimsiniz ya? Bir iki kişi toplayıp da gelip benden haraç mı
Beyler. Allah
İki kişi değiliz abi
istiyorsunuz?
için bir tatsızlık
biz.
Bir kişi bana ne ya?
çıkmasın. Haydi.
Biz iki kişi değiliz abi. Sen bizi tanımıyorsun belli.
Tanımak istemiyorum zaten. Kimseyi tanımıyorum ya.
Vereceksin abi.
Şu kasayı
Vermem abi.
Şu kasayı aç.
aç ya.
Yavaş,
Kasa, bırak abi
Şu kasayı aç.
yavaş, yavaş, yavaş.
kasayı ya. Kasa ne demek?
Kasayı aç.
Kasayı kimseye açmam abi.
Bilal abi, Maganda Bilal yolladı biz buraya.
Ben tanımam abi.
Maganda Bilal mi?
Maganda Bilal.
Abi ben maganda bilmem ben.
Vallahi ben anlamam dayı. Ben haracı almadan bu dükkandan çıkmam.
Abi ben kimseye haraca bir kuruş verecek.
Abi şu kasayı aç da işim gücüm var benim ya.
Açmıyorum abi ya. Ne demek ya?
Ağzınızdan çıkanı kulağınız kapı bu tarafta.
Kasadan uzaklaşıyorsunuz abi.
Hadi lütfen. Hadi.
Kasadan uzaklaşıyorsunuz.
Abi gerekeni yapacağız mı yapmayacağız mı?
Abi ben polisimi arayayım.
Vallahi ne diyeceğim, ben çok sinirlendim şu an.
Hadi.
Ben şimdi şuradaki şu tabakları şuradan aşağı doğru atarsam
Birkaç eşya alıp ben çıkacağım.
Elini çek oradan. Elini çek oradan.
o zaman şu çaydanlıklardan mı başlamak?
Elini çek. Elini çek oradan.
Dayı bir dakika, bir dakika, bir dakika lan, şaka yaptık.
Dur abi şaka yap.
Vallahi dayı dur dur, vallahi şaka yaptık.
Vallahi şaka yap. Abi
Lan dayı şaka yaptık lan, vallahi şaka yaptık dayı, vallahi şaka yaptık. Vallahi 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 şaka yaptık.
oğlum manyak mısın?
Bir dakika, bir dakika.
Sakin. Abi şaka yaptı. YouTube.
Bir dakika, bir saniye ya, bir dakika.
Ulan bu...
Dayı bir dakika, bir dakika, bir dakika lan, şaka yaptık. Vallahi dayı dur dur, vallahi şaka yaptık. Lan dayı şaka yaptık lan, vallahi şaka yaptık dayı. Dur dur, vallahi şaka yaptık. Lan dayı şaka yaptık lan, vallahi şaka yaptık dayı. Vallahi ya canım benim, öyle sen nasıl bir esnafsın?
Abi sen Abi böyle şaka mı olur ya?
Hayatında odun mu
Vallahi abi ya
Siz resmen bizi tehdit
kırmadım
canım benim.
ediyorsunuz.
Abi gözünü yiyeyim, vallahi
Abi nasıl ya
İyi de ya böyle
şaka yaptık yemin.
böyle?
şaka mı?
Vallahi şaka yaptık ya arkadaşlar bizden ya canım benim.
Abi öyle şaka mı olur abi? Siz bizden haraç istiyorsunuz ya böyle.
Biz sadece sizin gibi güzel esnafları tanıtmak için buradayız abi ya.
Abi öyle şaka olmaz ya böyle.
Vallahi.
Abi yani adamın sırtında odun kırmak nedir abi?
Abi bu nedir ya?
Bunu benim sırtımdan mı kırdı?
Abi böyle
Bir şey oldu mu acaba?
Ulan benim sırtım mı kırıldı, odun mu kırıldı kardeş? Vallahi. Kurban olayım, vallahi şaka yaptık abi ya, canımsınız ya.
şaka olmaz abi, gözünüz yağını seveyim ya.
Abi.
Hakkınızı helal edin. Bu abi de
Eyvallah abi.
<laughs>
dünden hazır yani indirmeye beni.
Ya, ama abi siz de öyle bir hareket et.
Tamam abi, tekrardan hakkınızı helal edin.
Helal olsun abi.
Abi bu
Vallahi işin gırgırındayız.
Teşekkür ederim.
kırılmış.
Allah razı olsun abi.
Estağfurullah.
He? İşin gırgırındayız.
Kaç para abi onun parasını verelim bari.
Tamam, hatırası kalsın.
Abi.
Bu videoyu yayınlayabilir miyim?
Hatırası kaldı, sırtımda izi çıktı galiba.
Yayınlar abi ya.
Bu videoyu
Ben zaten abi
He?
yayınlayabiliriz değil mi?
Ah.
Yayınlayabilirsin.
Tam burası neresi bari onu da gelmişken dayak yemiş.
Ah.
<laughs> Onu da söylüyorum. Abi gelmişken bir de dükkanın ismini Bir de caddenin numarasını söyle.
Abi Hürrem Çeyiz, Komşası 94.
Evet arkadaşlar, şakamızın sonunda yine gönüllerini aldık abilerimizin. Vallahi ama oklavayı iyi geçirdi sırtım herhalde. <laughs> Güzel bir hatıra kaldı, izi kaldı yani. Teşekkür ediyorum abi.
Abi ben teşekkür ederim.
Kusura bakma vallahi hakkınızı helal edin.
Abi videoyu yayınlayabilirim. Tekrardan soruyorum. İzin var değil mi?
Tabii tabii izin var abi.
Odun
Vallahi abi sen de
Yenilebilir.
parasını da istemiyorum. Sırtına kırdık tamam.
Öyle.
vallahi
<laughs>
Sağ olsun.
maşallah var ha. <laughs> Yemin ederim kusura bakmayın ya.
<laughs>
Vallahi billahi tuttu fırlattı lan beni.
Arkadaşlar bizim işin özelliği bu. En sonunda tabii ki herkesin gönlünü alıyoruz. Zaten bizim insanımız da mükemmel insanlar.
Allah razı olsun. Sağ olasın abi. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Buradan direkt hastaneye gidelim Erhan <laughs> Vallahi ya.
Evet bence de.
Tamamdır. Abi dükkanda bir güzel çiçek. 2 dakika.
Hacı.
Oh.
Şimdi biz o trolü yaptık da senin sırtın acıdı mı, ben onu merak ediyorum.
Abi bir daha
Şöyle bir bu tarafa doğru bak bakayım.
sırtımda izi çıkmış ya resmen. Vallahi ben bir daha öyle haraç maraç. Aslında iyi oldu da. Ya ben orada döverdim de sen bırakmadın beni.
Arkadaşlar Kolbstrasse miydi neydi? Kolbstrasse'deydik. Akşam oldu. Yemek yemeye buraya geldik. Burayı sevgili Tolga kardeşimiz tavsiye etti. Selamlar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim efendim siz.
Memleketiniz?
Kahramanmaraş Elbistan.
Elbistan'ın en güzel yemeği.
Daşşak kebap. <laughs>
Nasıl taşağı yedin az önce? Yedin mi?
Ya gel gel daşşağı çek bak.
Yedin mi?
Dayı bu daşşaklar nerenin daşşağı? Kuzunun da ulan kuzunun daşşağı bu kadar. Ne daşşak ama.
Bize burada taşak yedirdiler sağ olsun. Bremen'den taşak yemeye geldik. Sizin memleket neresi?
Bursalıyım ben her yerde. <laughs>
Bursa'nın en güzel yemeği.
İskender kebabı ama Bursalı değilim tabii ki.
Peki sizin Malazgirt'in en güzel yemeği?
Muş kebabı. <laughs>
Orada da taşak yiyoruz mu?
Yemiyoruz biz abi. Öyle şeyler yiyemiyoruz biz.
Terbiyelisiniz galiba. Yoksa terbiyesiz mi oluyorlar yiyenler?
Çok çok. Biz yani öyle şeyleri tüketemiyoruz.
Anladım.
Bize ters, bizi bozar.
Peki bu videoyu yayınlayabilir miyim?
Hayır, yayınlamasın.
<laughs> Dese ya bir öyle ki dedi bir kere. Hemen yan tarafa geçelim. Sevgili Furkan Diker.
Adamı çok pis.
Ezel'in
Diker.
Ezhel adlı sanatçımızın, Berlin'de yaşayan sanatçımızın takip ettiği tek fenomen diyebilirim herhalde.
<laughs> Öyle miyim? Niye sizi takip etmiyorum?
Bana cevap vermiyor.
<laughs> Ben de yazmadım. Bana yazsam cevap verir mi bilmiyorum açıkçası.
Ama sen takip etmiyorsun bu arada. Hala mı yoksa ediyor musun?
Bilmiyorum.
Abi Nezle takip ediyorsun abi.
Seni Nez mi takip ediyor?
Nez de takip ediyor.
Vay, Nez'in geçiyor yani. <laughs>
Almanya'dan Erhan da takip ediyor sağ olsun beni.
Benim sana nasıl geçiyor? Onun nezi geçiyor. Yazıştınız mı Nezle?
Yok, yazışmadım.
Vallahi peki bir şey yazmak istesen, bir cümle yazmak istesen ne olurdu Neze?
Sakın ha klibinin kamera arkalarını bizimle paylaşır mısın diye bir sorabilirdim.
Vizyonu sikeyim.
Niye? Ne soyacağım abi?
Bunu mu sordun ya?
TikTok'ta canlı yayın açıyormuş artık.
Ha, bak o olabilir mesela. Beraber bir şey.
Atışabiliriz.
Ha, bak o olabilir yani. Onu Cem Uzan'a sormak lazım. Onda vardır. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim.
Memleket?
Sivas.
Oğlum.
Beni de Sibel Kekilli takip ediyor. Sivas diye biliyorum ama Kayseriler de diyor. Bizim oralı diyor.
Seni Sibel Kekilli takip mi ediyor?
He.
Bizzat menajeri abi.
Vallahi.
Şahin K, Sibel Kekilli hepsi benim yakın takipçim.
Beni takip eden en ünlü kim biliyor musun?
Kim?
Oğuzhan.
Kim o?
Oğuzhan Uğur.
Ben tanımıyorum.
Balaba TV.
Ya git.
Babala TV de olabilir.
Balaba TV. <laughs> Balaba eder de Balaba edemez herhalde.
Peki onda mı ya git dedin yoksa şeye mi inanmadın?
Yok, inanmadım.
Vallahi mı?
Ha.
Göç TV.
Abi.
Ben gördüm, takip ediyor.
La yalan niye? Ben yalancı bir adam mıyım? Takip ediyorlar.
Yok, seni takip ediyor.
Ama 100 tane video yaptı, öyle zorla takip etti.
Vallahi takip. Ne? Biraz söyle.
100 tane video yaptın adamı mecburen takip etti seni.
Adam artık yazmasın diye etmiş.
Her videoya adam etiketledim şey dedim bana. Allah belanı versin yani.
Normal ya, sıkıntı yok.
Peki bugün nasıldı?
Abi bugün çok iyiydi. Önce bir dayak yedik, sonra daşak yedik. <laughs> Buradan devam etmek istemiyorum artık. Eve gitmek istiyorum.
Taşak yemeğe değer miydi buraya gelmek?
Abi buraya geldik. Dayı dedi gelin gelin dedi. Sizin nasibine şunu ağzınıza bir atın dedi. Ağzımıza attık. Ne dedin? Güzel mi dedi. Dedim iyi, ne bu daşak dedi. <laughs>
Ama ben var ya, ben hemen ocaktan aldı.
Çok taşaklı bir dayıya benziyor.
Böyle sıcacık, ben kuzu sevdim. Ben direkt ocaktan çok seviyorum.
Abi ben elime alınca hissettim ya.
Abi ağzıma bir attım, yumuşacık. Abi diyorum bu ne daşak.
Geri çıkardın sen onu.
Senin kameraman daha hala farkında değil daşak yediğinin.
Vallahi mı?
Suriyeli hala anlamadı.
Ya bir Suriyeli de satışalım. Selamlar sevgiler, nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Memleket neresi?
Suri.
Suriye'nin en güzel yemeği?
El şavurma.
Şavurma.
He.
Türkçe'de şavurma ne? Aynı mı? Şavurma mı oluyor?
Döner.
Döner.
Döner, he döner.
Döner.
Hmm.
Ha biz seninle beraber yedik o muydu? Ha, sarımsak sosu güzel yapıyorlar.
Ha bu
Evet. 3 gün geçmedi ağzımdan o sarımsak. Vallahi drei Tage ağzım koktu ya. Ne koyuyorlarsa.
şey sir.
Sir.
Neymiş ki?
Tabii se roja bina sir de meneçü.
Are are.
Yani.
Ya.
Nedir yarak tecrübesi ama.
<laughs> Nefaülü.
Ne bileyim ya. Ich kann das nicht auf der Türkisch sagen.
Sen Tam Almanca söyle.
Bu da bilmiyorum.
Peki ne zamandır kameramanlık yapıyorsunuz?
3 sene.
3 senedir.
He.
Peki buradan Suriye'deki arkadaşlarınıza, akrabalarınıza selam göndermek ister misin?
Yok abi, sağ olsun.
Tamam. Benle konuşurken kameraya bak bir kere. Tamam, siktir şimdi. Abi kolay gelsin.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Kaç yıldır taşak yapıyorsun?
40 yıldır abi.
40 yıldır bu şekilde sürprizle mi yediriyorsun?
Evet abi.
Bu mekanın ismi ne?
Adanalı kebapçı.
Adanalı mısın?
Adanalıyım abi.
Adana neresi?
İçinden Denizli Mahallesi.
Seni buraya bayağı met ediyorlar ha.
Abi son kararı müşteri verir.
Adana'nın en güzel yemeğini söyle bitirelim.
Ben fellah köftesini severim.
Heh bak ne güzel.
Ondan sonra eşkili köfteyi severim.
Oh.
Sarımsaklı köfteyi severim.
Adana'ya ait bunlar.
Ispanak başını severim.
Vallahi mı?
Tabii tabii tabii.
Bak işte.
Ondan sonra yüzük çorbamız var mesela.
Tecrübe ya.
Onu severim.
Süper.
Ondan sonra
Oğlum sen her şeyi seviyorsun. Taşa kardeş.
içli köftemiz var.
Süper. Adana'ya ait değil mi? Doğru, Adana'ya ait.
Tabii tabii içli köfte.
Bu videoyu yayınlayabilirim.
Tabii tabii.
İsmi neydi?
Ahmet Usta.
Ahmet Usta diyoruz. Ahmet Usta'ya çok teşekkürler. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Demeden önce Hacı ile beraber ve diğer arkadaşlarla beraber videoyu veda ediyorum. Bütün ihtimallerin gerçekleşmesi için dua ediyorum. Yine hızlı konuşun. Buyurun. Kameraman yeni mi arada? Yalan olsun yani. Yeni mi aldın kamerayı? Dikkat et. Sevgili kameramanımızın da bir Instagram adresi var. Semir Trajik. Çok düşünmüş mü o ismi bilmiyorum. Bir veda edelim arkadaşlar. Artık.
Ben de herkese burada geldiği için çok teşekkür ediyorum diğer arkadaşlara. Bütün fenomenler buradayız bugün.
Evet. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir dahaki videoda hep beraber bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Umarım ki güzel bir video olmuştur. İzlerken mutlu olmuşsunuzdur. Hacı bu arada beni dinlemiyor. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet. Hacı bir şey söylüyor musun?
Küçük altınımı saklıyorum. <laughs> Kaybetmeyin. Büyük yatırım.
İşi gücü para. Tabii. Görüşürüz.
Hayır bir dakika, bir dakika, bir dakika lan şaka yaptım. Vallahi dayı dur dur vallahi şaka yaptım. Lan dayı şaka yaptım lan vallahi şaka yaptım. Dayı.